Orkid Ultra Süper Vampir. O kadar emici ki evrende kan bırakmadı. Kanın amına koydu. Yok, kan kalmadı Allahsız. Üstelik pilli versiyonu da çıktı. Sizi gıdıklarken stresinizi alıyor. Bu ne ya?
Daha geçen yıl ya bir erkek arkadaşımla aramda geçen muhabbet. Kız ne bu böyle siyah siyah cenazeye mi gidiyorsun? Mal mısın oğlum, regliyim işte ya. Yeme beni. Regl olunca beyaz giyiyorsunuz. Siz o reklamlardan biliyoruz biz. Neyi biliyorsun ya? Adam hiç sorgulamamış o reklamı. Kabullenmiş. Mal. Yazık.
Genelde arka fonda Nil Karaibrahimgil çalıyor. Çalan şarkının temposuna göre adım atan bir abla var. Böyle. Bu pedi sadece jimnastikçiler kullanıyor. Kafalarının üstüne dönmek olsun. Niye abartılıyor abi bu kadar? Maksat adet yerini bulsun.
Özel günleriniz mi yaklaşıyor? Korunaksız mı hissediyorsunuz? Scorp çekerken rahat değil misiniz? Doesn't matter. This is Scorp Ped. Scorp içindeki küçük moderasyon parçacıkları sayesinde sizi gün boyu koruma altında tutar. Scorp Ped.
Yıllarca cam bezi olarak zannettiğim şey. Çünkü üzerlerine döktükleri mavi şeyi cam sil zannediyordum. Fakat akabinde öğrendim biyoloji dersinde öyle bir şey olmadı. Aslında onun neye engel oldu. Bir de bir filmde adam vurulduğu yere tam böyle yapıştırıyordu onu. Hijyenik ya. Aslında cam silmeyi bir denemek lazım.
Normalde. Anne! Ağrı kesici var. Bu ne? Parol kaçıracak mı sanıyorsun? Reklamlarda. Ay atlamalıyım, zıplamalıyım.
Bir de bunlar sürekli yenileniyor, sürekli gelişiyor ya. Eskisinden 2 kat daha emici. Şimdi 5 kat daha emici. Yeni kanatlı yapısıyla eskisinden daha yumuşak, yumuşacık. Ben şunu bekliyorum ama artık ağrı kesici almanıza gerek kalmadı. Çünkü pediniz ağrı kesici özelliğinde.
Normalde.
Sıcak su torbası. Nutella. Ağrı kesici.
Reklamlarda.
Ay şekerim koy götüne. Ne hastam? <laughs> Ay be, Moratex var kullanıyorsun geçiyor. Bak bembeyaz pantı oba.